Radha sen miydin?
Aha, çok özür dilerim. Ben biliyorum habersiz geldim. Seninle biraz konuşmak istiyorum.
Tamam ama durma öyle, içeri gel.
Tamam. Bak. Ben aslında önce mabede gitmiştim ama sonra ne bileyim. Sonra nedense eve gitmekten korktum. Neden dersen yaşadıklarımın rüya olmasından korktum.
Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım.
Padmini, benim oğlum Rishabh. Rishabh bugün bana geldi. Bana anne dedi. Biz mabetteydik ve bana birden anne dedi. İnanamadım. Anne dedi. Hem <laughs> sonra ne oldu biliyor musun? Dizime yatıp uyudu kaldı. Öylece kucağımda uyudu kaldı. Hep bu anı hayal etmiştim. Yıllarca bekledim. Şu an hala inanamıyorum. Padmini sen buradasın öyle değil mi? Ah, kusura bakma demek istediğim. Sen gerçekten şimdi buradasın öyle değil mi? Bu rüya değil öyle değil mi?
Hayır Radha. Bu gerçek rüya değil. Tamamen gerçek. Evet Radha, oğlun artık yeniden seninle, sana döndü. Artık hiçbir yere gitmeyecek. Radha dinle. Senin için gerçekten çok sevindim ve seni bütün kalbimle kutluyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun böyle olmasını bir tek kişiye borçluyum. Kızın Madhu'ya. Bunu Madhu başardı. Madhu bana oğlum Rishabh'ı geri verdi. Onun kalbinde biriken bütün öfkeyi ve acıyı sildi. Ona bir kez daha sevmeyi ve güvenmeyi öğretti. Ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Olanlara hala inanamıyorum Padmini. Madhu'yu bize yollayan sendin. Bizim hayatımıza ve ailemize soktun. O da Rishabh'ın hayatını yeniden şekillendirdi. Sen, Padmini, sen kızlarını öyle erdemli yetiştirmişsin ki. Ona öyle çok sevgi vermişsin ki o da bunu bütün çevresine yayıyor. Artık ne olacaksa olsun. İsterse dünya tersine dönsün, isterse dursun. Oğlumun benden tekrar gitmesine asla izin vermeyeceğim. Rishabh'ın artık benden uzaklaşmasına müsaade etmeyeceğim.
Sen benim yaşam kaynağımsın. Öyle ki bana küstüğünde kalbim atmayı bıraktı. Sanki biri bir anda benim nefesimi kesiverdi. Bir daha söyle ne olur. Benimle gelecek misin?
İstediğin her yere, her zaman gelirim.
Hayır Rada, korkma lütfen. Ne çok sevdiğiniz kızınız Madhu, ne de oğlunuz sizi bırakıp bir yere gitmeyecekler. Onlar artık sonsuza dek sizinle kalacak.
Allah'ım şükürler olsun. Oh, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Buradan gitmemize tam olarak kaç gün kaldı?
Yalnızca birkaç gün. O kadar. Sonra sadece küçük özel dünyamızda biz olacağız. Arkey ne oluyor? Beni nereye getirdin?
Korkacak bir şey yok. Seni öldürecek değilim. Hem bugün çarşamba. Ben çarşambaları adam öldürmem. Sadece pazar günleri.
Bay Arkey, kesinlikle korkmadım. Çünkü ben yalnız pazartesileri ölürüm. Bugün beni öldürmeyi deneyebilirsin ama yine de sonuna kadar direnirim.
Karıcığım, Arkey sonuna kadar uğraşırsa elinden hiçbir şey kurtulamaz, bunu bil. Bu yüzden de Arkey denemez. Doğrudan yapmaya kalkar. Ve ben istediğim her şeyi başarmış biriyim. Artık gözlerini açabiliriz.
Sence düşmene izin verir miyim?
Arkey, burası neresi?
Günümüzde buraya şey deniyor, dere ya da nehir kenarı.
Ya öyle mi? Ben de alışveriş merkezi sanmıştım. Bir şeyler alayım dedim. Söyle lütfen.
Şunu duymuş muydun? Aşk kolay bir iş değildir. Anlayın bu gerçeği. Ateşten bir nehirdir ve onu yüzerek geçmeli. Ben ateşim. Hadi yüz bakalım. Şimdi sen söyle. Yüzmek mi istersin, yürümek mi?
Ateşte yürümek isterim ama sadece bu ateşte. Çünkü bu ateş çok tatlı. Bu arada şunu duymuşsundur kesin. Aşk kolay iş değildir. Bunu anlamak gerekir. Çalabiliyorsan ateşten kıvılcım çal. Ve aşkı alevlendirmeye bak. Alkış. <laughs>
Ateş canını yakabilir ama.
Ben razıyım. Üstünde yürüyüp mutsuz olmaktan daha iyidir.
Hadi gel. Madhu, diyalog ezberlemek benim işim. Sen ne zamandır yapmaya başladın? Biliyor musun, sadece gözlerinle konuştuğun zaman çok güzelsin.
Arkey'in karısıyım ben. Diyalog ezberlemek benim de işim. Hem sen beni buraya neden getirdin ki?
Demek neden burada olduğumuzu öğrenmek istiyorsun.
Evet. Öğrenmek istiyorum.
Karıcığım, burası bizim ilişkimizi dolu dolu yaşayacağımız aşk yuvamız işte. Annenle babanı evlendirdikten sonra hemen arabaya atladığımız gibi buraya geleceğiz ve burada yaşayacağız.
Arkey.
Yapma.
Ha.
Sakin ol, sakin ol Madhu. Ben aslında kendi düğünümüzü kastediyordum.
Burası aynı zamanda hayatımın ilk filmini çektiğim yer. Bunu biliyor muydun? Burada çok güzel bir başlangıç yapmıştım. Ve şimdi yine burada yepyeni bir hayata adım atacağız. Yepyeni bir adım atmak, temiz bir sayfa açmak için daha güzel neresi olabilir? Annenle babanı evlendirdikten sonra hemen buraya geleceğiz ve yarım kalan evlilik ritüellerimizi tamamlayacağız Madhu.
Gerçekten mi? Biz burada mı evleneceğiz?
Evet. Kesinlikle evleneceğiz. Ev, kariyer, hayranlar hepsini geride bırakacağız. Ama gitmeden önce dünyanın yaratıcısı ve beş elementin birlikteliğimize şahit olmalarını istiyorum. Birincisi toprak. İkincisi ise, ikinci şahidimiz ise hava. Ve
Ve ateş.
burada yanarak kutsal evliliğimize şahitlik edecekler. Dördüncüsü de su. Gözlerinden gelen değil. Buradaki yeter. Ve beşinci element gökyüzü. O da bizi sessizce izleyerek var olduğu sürece sonsuza dek birlikte olmamızı dileyecek. Ateş tam şurada yanacak ve biz de etrafında dönüp duracağız. Ve bu defa 4 değil tam 7 tur.
Tur değil, yemin.
Ne fark eder karıcığım, tur ya da yemin.
Her kelimenin ve her ismin özel bir anlamı vardır. Düşünsene, ya ben de sana Arkey canım yerine Arkey kardeşim deseydim ne olurdu? Ne fark eder kelime işte deseydim peki? Yani tur değil, yemin. İlk yemin. Karıyla kocanın Tanrı'dan rızık ve refah duası için. Koca karısıyla Tanrı'nın kendisine verdiği rızkı paylaşacağına yemin eder. Ve karısı da kocasının sofrasını hazırlamaya yemin eder.
Eğer bu turu düzgün atmazsam aç kalma ihtimalim var, öyle mi?
Şşt. İkinci turda karı ve koca birbirlerine her zaman destek olacaklarına ve güç vereceklerine yemin ederler.
Sen Arkey'in karısı olacaksın. Sabır gösterme gücünün de olması gerekiyor.
Arkey lütfen. Üçüncü turda karı ve koca birbirlerine her zaman dinin ve doğruluğun yolunda olacaklarına söz verirler ve hayatlarındaki her şeyi dürüstçe kazanacaklarına.
Ama karıcığım, biz her şeyi geride bırakıyoruz. Kazanmayacağız ki.
Bir insanın hayatında para dışında kazanacak çok şeyi vardır.
Evet, mesela inek, manda, işe bağlı bir şey bu, öyle değil mi?
Unut gitsin.
Dördüncü turda karıyla koca birbirlerini her zaman sonsuza dek mutlu edeceklerine söz verirler. Her zaman, her yerde. Ve ben sana bu mutluluklardan birini verdim bile.
Sen o turu biliyor musun peki?
Evet. Ama bilmediğin bir sır var. Sen ilk karım değilsin. Ben daha önce başkasıyla evliydim. Bunun ne önemi var ki? Tam 11 kere evlendim ben. Ama kamera karşısında. Kamera dışında gerçek hayatta ilk defa evleniyorum. Gerçek hayatta ilk defa evleniyorum.
Beşinci turda.
Hayır hayır, bu yeterli. 7 yemini de aynı anda birlikte edeceğiz.
Hayır. Sonra tekrar yapabiliriz. Seninle tekrar tekrar yemin etmek istiyorum ben. Her şey farklı. Biz çok özel olacağız Arkey.
Gerçekten mi? Benim vahşi kedim ne kadar da romantikmiş böyle.
Madhu, seni o kadar çok incittim ki. Bu yüzden her şeyi doğru bir şekilde ve geleneğe uygun yapmak istiyorum. Hayal ettiğin gibi. Senin tam istediğin gibi. Düğün ateşinin önünde. Hayal ettiğin gibi Madhu. Mutlu musun şimdi? Değil misin?
Çok mutluyum.
Size çay hazırlıyorum. İkisi birlikte çok güzel görünüyorlar değil mi Rada? Rada, bu sabah söylediğin şeyler, korkunu anlayabiliyorum. Hayatta nadiren her şey mutluluktan ibaret olur ama başaracak bir şeyler kalmadığı zaman fazlasını kaybedebiliriz. Radacığım, alayım. Bazı şeyleri elimizden kaçırma korkumuz olur içimizde. Radacığım, ben bile bundan zaman zaman korkuyorum. Birilerine bir şey olmasından. Birilerine bir şey olmasından korkuyorum. Çünkü bugüne kadar hayatımda hep her zaman keder oldu. Her an yeni bir zorluk. Öyle ya da böyle hep bir sorun vardı. Bu yüzden de mutlu olmaktan korkarım ben. Sanki elimden kayıp düşecek ve paramparça olacakmış gibi.
Ama
Hayallerin gerçeklerle buluştuğu zaman yok olacağından korkuyorum. Keyfimin kaçacağından. Rada, benim evlenme kararım asla değişmeyecek ama olabileceklerden çok endişeliyim. Uzun zaman önce Uzun zaman önce evli olduğum kötü adamın çıkıp gelmesinden çok korkuyorum. Ya buraya gelip karşıma çıkarsa? Ya hatasını fark ederek karşıma çıkarsa? Ya gelip benden özür dilerse? Evliliğimize tekrar başlamak isterse o zaman ne yaparım ben? Cevabım ne olur? Ona ne cevap veririm ben? O zaman ne yaparım? Ne cevap veririm ona? Bunu düşünmek beni çok endişelendiriyor.
Padmini, sen neden söz ediyorsun? Ha? Onu nasıl affedebilirsin? Sana ve çocuklarına yaptıklarını unutabilecek misin? O daha doğmadan Madhu'yu öldürmeye çalışmadı mı Padmini? Bütün bunları unuttun mu? Hala onu affedebilecek misin? Bunu nasıl düşünebilirsin Padmini? Bunu nasıl yapabilirsin? Bu bizim hatamız. Her zaman korktuk. Hep sevdiklerimiz için korktuk. Kaybetmekten korktuk. Olabileceklerden endişe duyduk. Bu yüzden bu insanlar her zaman hayatlarımızla istedikleri gibi oynayabildiler. O adam sana bu muameleyi hak gördü. Sana her şeyi yapabileceğini düşündü. Padmini, sen hala onu koca olarak mı görüyorsun? Hala birlikte olabileceğinize inanıyor musun? Gerçekten inanıyor musun? Hala bir arada olabilir misiniz? İnanabiliyor musun? Buna inanabiliyor musun?
Hayır. Hayır Rada. Bunlar geçmişte kaldı. Geçmişte. İki çocuğumdan başka hiçbir şey hatırlamak istemiyorum ben. Sadece tek bir ailem vardı. O da çocuklarım. Geriye kalan her şeyi, özellikle de o adamı bir daha hatırlamak istemiyorum.
Hayır Padmini, o adamla bir bağın yok artık. Korkun bile tamamen geçmişinden geliyor. Bunları da arkanda bırakmalısın.
Geçmişinle tüm bağlarını koparman gerekiyor. Şunu iyi biliyorum Padmini. O adamın özrünü asla kabul etmemelisin. Karşına gelip affetmen için yalvarsa bile onu affetmemelisin. Çünkü bu adam tek bir hata yapmadı Padmini. O bir suç işledi ve suçluların sadece cezalandırmaları gerek. Bu kişiler asla affedilemezler. Bunu asla yapmamalısın.